Merhaba, bugün sizlere Kuantum Pi port yönlendirme modülü hakkında bilgi vereceğim. Kullanıcının sisteme kayıtlı cihazlara port yönlendirme kuralları eklemesine olanak sağlayan menüde protokollerin, dışarıdan gelen isteklerin hangi cihaz için işleneceği ve hangi porta yönlendirileceğini belirlemek adına kullanıcı tarafından kurallar yazılabilmektedir. Açılan ekranda bizi daha önceden yazılmış olan kurallar karşılamaktadır. No kural numarasını, protokol, kuralın hangi protokol için oluşturulduğunu, WAN port, kuralın hangi WAN portundan gelen paketler için yazıldığı bilgisini, LAN port, kuralın hangi LAN portuna giden paketler için yazıldığı bilgisini, cihaz, yönlendirme yapılan cihazı, aktif alanı ise kuralın aktif ya da pasif olma durumunu ifade etmektedir. Yeni port yönlendirme kuralı eklemek için yeni kural butonuna tıklanarak açılan ekranda bilgiler doğru şekilde doldurulmalı ve kaydet butonuna tıklanmalıdır. Yeni bir kural ekleyelim. Listede bulunan bir kuralı düzenlemek için kurala ait kalem butonuna, silmek için de çöp kutusu butonuna tıklanmalıdır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.